Merhaba, ben Duygu Derin. Duru Koleji'nde oğlum 2 yıldır okulöncesi eğitimi görmekte. Duru Koleji benim için güven ve gönül rahatlığını ifade ediyor. Oğlumu bu okula getirdiğim günden beri o çok mutlu, ben de çok huzurluyum. Çünkü okulöncesi eğitimde bir velinin en büyük beklentisi öncelikle çocuğunun mutlu olması ve çocuğu bıraktığı yerde güvende hissetmesi. Bir gün bile hiç gözüm arkada kalmadan çok huzurlu bir şekilde oğlum 2 yıldır okuyor burada. Duru Koleji'nde bütün öğretmenlerimiz özenle seçilmiş, hepsi birbirinden değerli ve kıymetli bizler için. Bir tek kendi çocuğumuzun öğretmeni değil, bütün öğretmenlerimizin sıcaklığı, güler yüzü ve bunların sayesinde okula olan güvenimiz her gün daha çok arttı. Biz bu okulda aile gibi olduk. İlk önce okul kurucumuz Senem hocamızın sayesinde ve öğretmenlerimizin de bizlere yaşattığı güvenle hep birlikte burada bir aile gibiyiz. Okulumuzun çocuklarımızı mutlu etmesinin yanı sıra vermiş olduğu eğitim de bizler için çok değerli. 2 yıldır okul öncesinde çocuklarımızın kendilerine kattıkları özgüven, eğitim, öğretim her şekilde kendilerini ileriye taşıdılar. Okulumuza çok teşekkür ediyoruz. Başta Senem Hanım olmak üzere kurucumuz ve bütün öğretmenlerimiz, okulda bütün çalışanlarımıza hepsine çok teşekkür ederiz.